Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Onur ve bugün sizlerle birlikte Cry of Fear'ın yedinci bölümüne hoş geldiniz. Artık fuse'ları koyduk ve metro istasyonuna devam edeceğiz. Envanterimizde M on altı falan var. Bu oyunun sesi niye bu kadar yüksek onu bilmiyorum. Biraz kıstım ama işe yarar mı bilmiyorum. Devam edelim. Evet. Garip garip nefes alma sesleri geliyor. Metro istasyonu böyle ters yönden mi çıkıyor? Yani ters yönden çıkıyormuş. Pardon, iniyormuş. Lan ne oluyor, dur. Ben vurdum. Bunun şarjörünü alayım çünkü lazım olacak. Tamam, buna tek attım. Headshot. C S C'yiz biz. C S C değil tek. Tamam, bu da öldü. Seni de alayım hemen. Tren ezmeden ben çıkayım şuradan. Şimdi başka varsa alalım çünkü. Tamam. Bir sürü şarjörüm oldu. Güzel. Başka var mı? Sanırım yok. Şimdi ne yapacağız? Burası bayağı bir karışıkmış bu arada. Herhalde o merdivenden çıkacağız. Aynen, buradan çıkalım bakalım. Ee, buradan dümdüz yardıralım. Canım çok az benim. Ben bir hemen... Evet. Balyoz yerine geldik. Burayı balyozla kıracağız. Şimdi. Şunu ışığı aç. Buradan mı devam ediyoruz? Aynen, buradan devam ediyormuşuz. Şimdi oyunun en sevmediğim kısımlarına geldik galiba. Parkur falan yaptıracak. Sevmiyorum hiç. Nefret ediyorum hatta. Ha, treni çalıştıracağız. Tamam.
The train to Norcastle is delayed due to a signal problem.
Trene geldik. Tam bu tren, tren için bence direkt M on altıyı çekelim.
Please stand by through the platform and gates, as the next train is not for public use.
Mermilerimizi harcayalım gitsin. Kaydımızı çektik. Şimdi ne diyor? Ayağımı geri istiyorum diyor. Buraya şimdi ayak bulacağız bir tane. Kim bilir nerede? Hadi bakalım. Doğru gidiyoruz. Kapı açıldığına göre doğru gidiyoruz. Evet. Bu silah da bayağı güzel. Çok hoşuma gitti. Şimdi. Ee, bu ne? Aha, balyozu buldum. Balyozla oynayabilirim. Gidiyorum da gitmiyor, tamam. Balyozla oynayabiliriz. Devam. Allah. Tamam, ilk şeyimizi tek atıyor. Çok güzel. Yok oldu. Çıkabiliyoruz buradan? Çıkamıyoruz. Dışarıda elemanlar bekliyor.
Ee, moron tipler bekliyor dışarıda beni. Daha ayağı bulamadık. Tamam, buna tek attım. Bir tane daha geliyor. Tamam, ona da tek attım. Çok güzelmiş. Bunu sevdim ben. Şimdi en son ne yapacağız? Şeye gideceğiz. Ee, bir dakika. Treni çalıştırabiliyoruz mu şu an? Bunlar ne? Evet. Buraya bir tane fuse istiyor. Oraya fuse bulmamız lazım. Fuse'u nereden bulacağım? Çok güzel bir soru. Şimdi geri mi gideceğim şimdi? Ha evet. O balyoz yerine geri gideceğiz şimdi. Hadi bakalım. E, kapalı buralar. Ha, aşağı ineceğiz, tamam. O duvarı kırıp duvardan geçmemiz lazım. Tamam. Şu an yorgunum ama. Ha tamam. Şeyim bitti. Staminam bitti. Şimdi bu duvarı bir kıralım bakalım. Tamam, duvar kırıldı. Sarı bir kapı. İğrenç bir kapı. A V M kapısına benziyordu. Abi seslere bak ya. Gittiğimiz yere bak. Gözünü seveyim. Bize ışık lazım. Böyle olmaz bu iş. Heh. Evet. Parkur yerine geldik arkadaşlar. Kaydedelim. Şimdi parkur yapacağım. Umarım geçebilirim. Geçemedim. Evet. Bayağı mantıklı. Bölümün adı bile yok bakın. Ya oyun mekanikleri o kadar kötü ki adamlar bölüm ismini bile koyamamışlar. Çok kötü burası. Baksanıza adamlar ne yapıyor? Kendini falan kesiyor. Yavaş verin ya, gelin bakmayın hiç. Bayağı psikolojiniz bozulur. <laughs> Abi geldiğimiz yere bak ya. Mekana bak. Gözünü seveyim. Abi tutamıyorum ki ben. Tutamıyorum ki. Çok sıkıntı yani. Baksanıza olmuyor. Burada biraz oyalanacağız gibi çünkü oyunun mekanikleri bayağı rezil durumda. Burada oyalanacağız. Tamam, geçtim. Ee, nereye gideceğim? Çok güzel bir soru. Nereye gideceğim? Ha, şuradan aşağı mı atlayacağım? Tamam, buradan aşağı atladım. Biraz canım gitti. Şuraya atladım. Buradan da şuraya atladım. Çıkabiliyoruz yukarı. Bak, iğrenç bir mekan ki burası. Ee, aldım abi ben. Böyle mi? Şuradan gidebiliriz. Tamam. Buradan karşıya atlayabilirsem. Atladım, güzel. Buradan da atlarsak bitti. Evet, geçtim.
Rezalet bir parkurdan sonra dışarı bakalım ne var dışarıda, güzel gözüküyor mu? Aynı manzara. İspanya galiba. Evet, diğer bir puzzle. Bu puzzle'lara tabii ki uğraşmayacağım. Çünkü resimler var. Belli sırada kapılara girmem gerekiyor. Araba, sandalye. Ki hikaye de belli ediyor bak. Silah ve kitap. Doktor bize kitap yazmamızı istiyor. Psikolojik sorunlar olduğu için. Kitap yazıyoruz. Kaydımızı çekelim ve şimdi parkur. Kapı bulmacası artı şimdi labirent bulmacası. En nefret ettiğim, o oyundaki en sevmediğim şey burası. Şimdi ben burada ekran görüntüsü alacağım. Telefonla bakıp gitmeye çalışacağım ama bir yerden sonra bakamıyorum. Çünkü karışıyor. Çok karışıyor. Bir de niye biliyor musunuz şimdi? Tehlike var, yaratık geliyor. Tek atıyor size. O yüzden hani şu yaratık gelip bize tek atıyor. Şey yapmazsanız, kaçmazsanız ölüyorsunuz. O yüzden hareketli halinde olmanız lazım ve geldi mesela şu an karşıma çıktı, direkt koştum. Bu bölümü büyük ihtimalle kese kese oynarım. Çünkü sıkıntı. Duvarda bazen böyle veriyor da. Mesela bakın soldaymışız şu an. E, çok karışık. Ben arada burada kestiysem telefonuma bakıp gitmeye yönümü bulmaya çalışıyorumdur. Çok, çünkü uzun sürecek. Videoyu olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım. Şu an evet. Az kaldı. Yaratık geliyor, hemen sağa girelim bari. Çünkü o yolumuzu kesecek oradan. Vallahi iyice karıştırdım ama bakalım. Umarım doğrudur. Aha. Dönüp dolaşıp aynı yere gelmişiz. <laughs> İşte bu yüzden sevmiyorum ben bunu. Ne, burası neresi? Heh, tamam geldik artık. Buradan devam etsem geçerim. O yaratık geliyor. Daire çizebiliriz. Baktım geliyor mu? Yok. Bize doğru geliyordu. Dönseydi oradan gidecektim. O yüzden buradan gidelim. Bir ileride. Aynen. Hah, geçtik tamam. Kapıyı buldum. Allah uğraştırıcı. Evet, doktorun mekanına geldik şimdi.
Yes, he suffered severe spinal damage in the accident.
Evet, kazadan sonra acı çekiyor diyor.
Therefore, he still retains upper body motion. From the waist down, however, there is no nervous response at all.
Şey diyor. Bu kazadan sonra bayağı psikolojisi bozuk diyor.
The mental problems.
Acılar çekiyor diyor. İşte travmalar yaşıyor diyor.
From what I can tell, Simon is a deeply disturbed individual who Had mental problems even prior to the accident.
Akıl, akıl problemleri kazada iyice tetiklendi diyor. Kazadan sonra zaten hani bacakları gidiyor, yürüyemiyor. Tekerlek sandalyeye geçiyor. O da psikolojisi zaten önceden de bozukmuş. Şimdi daha da kötü oldu. Hani kazadan sonra da yürüyemediği için iyice bitik durumda.
Holy fuck! Holy shit.
Başardık. Tam metro istasyonuna geri döndük.
That was close.
Yakındı.
Is he still there?
Hala orada mı? Bakın. O labirent yok. Böyle başka bir şey.
Wasn't this where I...
Burası benim geldiğim yer değil miydi?
No.
Hayır.
No, no, no. Something is obviously not right.
Kesinlikle doğru olmayan bir şeyler var.
I should hurry now.
Acele etsem iyi olur.
Before something else happens.
Başka şey olmadan acele etsem iyi olur dedi. Ve metroya geldik. Leaving this for good. Kendi iyiliğimiz için gitmek. Magandamız var bir tane. Silahımızı alalım. Göm. Patlattım kafasını. Burada biraz yatıkları çatışalım ya. M on altımızı kullanalım. Bayağı da mermi gidiyor bu arada. Ve canım çok gitti. Çok canım gitti. Öleceğim. Şu yatağı da vuralım. Şırınga bastım hemen. Bu milli yatak yapabiliyormuş. Yatak. Üstümüze geldi. Tamam. Şurada bir magandanın silahı vardı. Aldım ben onu. Burada bir yerde olacak ama nerede? Sanırım almışım. Sanırım içinde böyle gözüküyormuş. Ha, tamam, bunu aldım. Çok güzel. on şarjörüm oldu. Çok temiz. Tamam, şimdi o fuse'ları almaya gidiyoruz biz. Bunca o bulmacayı bilmem şey cartı curtu hikayeyi ilerletmek için şu fuse'ları almak için geldik. Buradan gidiliyor mu? Yok, başka yere gidilmiyor herhalde. Yok. Buradan ne oluyor ki, burada ne var? Flare, burası benim gel doktor ilk gel gördüğüm yer. Hani benim ne yapmam gerekiyor? Fuse'ları almam gerekiyor. Ee, yok abi, burası tren yolu ya. Burası çok yanlış geldim ben. O ta ilk baştaki doktor yerine gideceğiz. Bu fuse'ları alacağız.
Yatak ağzından tükürüyor. <laughs> Adam kan kusuyor ya. Yok abi, buralardan gidilmiyor ya. Yok. I -ı. Evet. Kapıdan da geçilmiyor. Evet, yok. Geçilmiyor. O zaman heh, fuse'larımızı alalım. Neyi bırakalım? Hammer'ı bırakıyorum. Balyozu bıraktım. Çünkü iki tane alacağız. Bunları tren yoluna yerleştireceğiz. Treni çalıştıracağız. Hani ta en başta gitmiştik ya. Bu balyozun duvarı kırdığımız yer. Oraya döneceğiz şimdi geri tekrar. O fuse'ları yerleştireceğiz. Labirentin olduğu yerden gidelim ya. Yani sonuçta buradan geldik. Burası değişmiş artık, öyle değil. Sessizlik oldu. Merdivenle nereye iniyoruz bakalım. Nereye çıkartacak bizi bu? Hı, tamam, o sarı kapıya çıkarttı bizi. Yani balyozun olduğu yere geldik. Güzel. Bağlantı kurmuşlar. Kendi iyiliğimiz için gitmek adlı bu isim, oyunun başlığı buydu. Demek ki trenle gideceğiz artık. Yolculuk yapacağız. Evet. Fuse'ları şuraya koyacağız. İki tane. Şurada bir. Şurada iki. Tamamdır. Şimdi metromuza binebiliriz. Farsa yazıyor. Bu arada bu tren istasyonu da birebir aynısını yapmışlar. Tren de aynı. Adamlar birebir yapmışlar yani. Gerçek hayattaki neyse aynısını yapmışlar. Trene geri döndüm.
Back to the train. Sitting here like a fool.
Burada aptal gibi oturuyorum.
Feels like it was just a few seconds ago I was traveling here.
Sanki sanki iki dakika önceymiş gibi. Burada yolculuk ediyormuş. Oyunun başında diyorduk ya.
No, think straight.
Onu diyor.
I got hit by a car, woke up.
Düzgün düşün. Araba çarptı bana, uyandım ve bu şeyler beni öldürmeye çalışıyor.
Things have been trying to kill me since.
I mean, what is actually happening with me?
Bana neler oluyor aslında?
Mom keeps telling me to get home, but why?
Annem neden sürekli eve dönmemi istiyor? Neden?
How would that solve any of the crazy shit I see?
Bu çılgın şeyleri nasıl çözeceğim? Çözebilirim.
I can't even contact the police here.
Polisle bile iletişim kuramıyorum. Her şey
Everything's just fucked.
berbat hale gelmiş.
Could it be that I'm just hallucinating?
Halüsinasyon göre olabilir miyim? Görüyor olabilir miyim?
No, s- seriously.
Cidden olabilir miyim?
Am I?
Ya da başka bir şey mi var?
Or is there something else? <sighs> I keep thinking back to that doctor guy.
O doktoru düşünmeye de başladım tekrar.
Well, he is crazy, all right.
O tamam çılgın da.
But could he have done something to me?
Bana bir şey yapıyor mu acaba?
Seeing as he wears a gas mask.
Gaz maskeli biri.
Or is all this just not real?
Ya da bunların hiçbiri gerçek değil diyor.
I'm confused.
Kafam çok karıştı. Kafam çok karıştı.
I'm just very confused. So many questions, but no answers.
Çok fazla soru var ama hiçbir cevap yok.
I'll see what happens when I come home.
Eve gittiğimde ne olduğunu göreceğim. Evet, metroda şimdi yaratıklar spamlanıyor. Kafamıza bir şeyler çıkabiliyor. Bölümümüzü burada bitirebiliyoruz. Şimdi tren yolculuk yaparken güzel yapmışlar ama. Şimdi burada bir kayıt cihazı bakalım. Buna buraya bir ayak getireceğiz. Saçma sapan bir şekilde bir ayak getireceğiz. Şimdi bir kaydımızı çekelim ve bir sonraki bölümde görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.